Hayat karışık şiirim, gözlerimde bulutlar, yüreğimde fırtınalar. Sen yoksun hani her her bir yerlerde, hatıraların esiri, geçmişin gölgesinde. Solan birer birer umutlarım denizlerde. Sesini arıyorum boş odalarda yankılayan, dokunuşun özlüyorum tanimde kalan. Zaman durmuş gibi saatler ağır ağır akıyor. Giden günlerin ardında içime bir yangın yakıyor. Yorgun düşüyor ruhum bu dünyanın talaşında. Renklerim soldu gözlerimde, umutlarım tükendi yavaşça. Bir yaprak gibi savunuyorum hayatın fırtınalarda. Kırık kanatlarla uçmaya çalışıyorum da başaramıyorum asla. Sessizliğin sığınamak istiyorum kalabalıklarda, ardasında gözlerimde akan yaşlar dinlemiyor. Bir kasırga anlamasız geliyor. Her şey neden bu kadar acımasız? Yüreğimde bir kara delik, sonsuz bir boşluk.